Evet arkadaşlar, şu an yine bir 45 senelik gurbetçiyle beraberiz. Daha önce Yüksel Bey ile çekmiş olduğumuz videomuz çok izlendi. Aşırı derecede tepkiler aldı. Kimisinden iyi yorumlar geldi. Kimilerinden de çok acımasız yorumlar geldi. Yine röportaja başlamadan önce sizlerden rica ediyorum. Lütfen saygı içerisinde yorumlarımızı yapalım, küfür etmeyelim.
Evet.
Şimdi tekrar 45 sene burada yaşamış, ömrünü buraya heba etmiş bir gurbetçi abimizle beraberiz. Kendisine birkaç soru soracağım. Çünkü kimisinin yaşantısı iyi geçmemiştir, ona göre anlatır. Kimisininki iyi geçmiştir, onu ona göre anlatır. Şimdi tekrar Said abimize soralım. Abi sen de geleli 45 sene oldu diyorsun.
Evet.
80'li yıllarda geldin diyorsun.
1980 yılında lise 2'yi bitirdim.
Evet.
Lise 2 terk.
Tamam.
Almanya, babam buradaydı.
Evet.
Ne derler? Gurbetçi çocuğu olaraktan geldik.
İşçi çocuğu olarak geldiniz.
İşçi çocuğu olarak geldik.
Yani ithal damat değiliz.
Değiliz.
Tamam. Şimdi konuya buradan girelim. Şöyle yapalım o zaman. 45 sene önceki Almanya ile şimdiki Almanya'yı öncelikle bir kıyaslama yapalım. Türkiye ile kıyaslamıyoruz. Bu benim kriterlerimde, program formatında yok.
Evet.
Türkiye ile kıyaslamıyoruz. Çünkü Türkiye'nin şartları kendine göre, Almanya'nın şartları da kendine göre. Biz de burada yaşayan gurbetçiler olarak buranın da iyisini, kötüsünü, artısını, eksisini söylemek durumundayız.
Evet.
Şimdi Said abime soruyorum. Abi geldin 45 sene önce Almanya'ya gurbetçi olarak. O zamanla bu zaman arasında Almanya'da neler değişti?
Evet. 1980 yılında ben Almanya'ya geldim. Ben o geldikten sonra hemen MBS kursuna gittim. Yani dedi işçi hayatına alıştırma kursları vardı o zaman gençlere.
O zamanlar.
O kurslara katıldık. Ondan sonra Berufschule'ye gittim. Berufschule'den sonra mesleğimi yaptım. Ama Almanya dediğin zaman Almanya'da o zaman bir yabancı düşmanlığı vardı. Yani ne derler? Yabancı ev bulamıyordum.
Evet.
Yabancı işçi bulamıyordum. Ben Hannover tarafındayım.
Evet.
Osnabrück'teyim.
Evet.
Yani gerçekten çok farklıydım. Yani biz yani kendi şartlarımızı zorlayarak yani ne derler işimizi bulduk, mesleğimizi yaptık. Meslek yapmak için çok firmalara yani geziyorsun yani.
Evet.
Firma da almıyor yabancı olduğun için.
Ama o zamanlar işçi açığı daha çok değil miydi?
Yani
Yani daha çok işçi ihtiyacı yok muydu Almanya'nın?
o bölgeye göre, Almanya'daki bölgelere göre. Mesela benim geldiğim yer Niedersachsen eyaleti. O tarafta iş alanı az. Çünkü sanayisi yok fazla.
Anladım.
Bu tarafa bakaraktan farklı bir yer. Şartlar öyleydi o zaman. Ama şimdi
Evet. Şimdi şunu sormak istiyorum. Lafını böldüm, özür dilerim.
rica ederim.
Yüksel abimiz şöyle anlatmıştı. Ben 45 sene önce geldiğimde maaşım 600 marktı. Kiralar 100 marktı. İşte Benzin litresi 60-45 kuruştu. Böyle şeyler anlattı ve bunlara çok tepki aldık. 600 mark maaş mı olur diye. Hani daha önce izleyicilerimizin arasında da 45 senelik izleyiciler var. Onlar da tabii ki kendi fikirlerini beyan ediyorlar. Senden nasıldı abi mark zamanı o zaman?
Abi şimdi onun dediği bilmiyorum o arkadaşın şeyi benim babamın zamanı. Babam mesela 1974'te gelmiş. 600 mark alırmış.
He,
74'ü biz bahsetmiyoruz. Ben 72 veya 74 fark etmiyor o zaman.
evet. Doğru, sen 45 sene önce geldin ama sen daha çocuktun.
Evet. Ben geldiğimde yani Almanya'da yani en aşağı aylık benim tahminime göre 1500 mark falan 80'lerde.
Değil mi? Ha, sen kaç yaşındaydın abi geldiğinde?
17, 16-17 yaşında.
Ha, daha gençtin yani.
Tabii yani ben işte lise 2'yi terk ettim geldim.
Gençlik zamanında geldin. He, anladım.
Evet.
Tamam, o zamanlar diyorsun 1500 mark civarındaydı bir normal işçinin maaşı.
Evet. Evet ben 82 yılında ehliyetimi aldım. Arabamı aldım o zaman. Yani güzel.
Kiralar nasıldı abi?
Kiralar yani mark olarak da o zaman 300, 400 o civarındaydı.
Mark civarındaydı.
Evet.
Bir mesela bir aylık mı diyelim, nasıl diyelim? Bir ailenin yiyecek ihtiyacı kaç mark tutuyordu bir aylık?
Ya işte kira kadar da yer bir insan. Ki 400 lira kira ödüyorsan 400 lira da yersin.
Evet. Ya da şöyle sorayım, bir alışveriş arabası diyelim.
Evet. Evet.
Kaça doluyordu? Kaç marka doluyordu o zamanlar?
Ama o zaman mesela 20-30 lira verdiğin zaman bir arabayı doldurursun.
Dolduruyordun değil mi? İşte o, şimdi şey için soruyorum.
Evet, mark olarak.
O zamankiyle şimdikini kıyaslayacağız. Yani Almanya'da da bir enflasyon haliyle oldu.
Tabii. Tabii yani dünyanın her tarafında var enflasyon.
Oldu. Aynen.
Bunu inkar edemez.
Edemeyiz tabii kesinlikle. Peki şu anki Almanya ile kıyaslayacak olursak neler değişti? İyi yönde mi, kötü yönde mi?
Almanya şu anda nasıl derler yani biraz daha cambazlaştı.
Evet, açalım bunu biraz.
Evet. Yani daha uyanık oldu. Eskiden mesela biz bir şey gördüğümüz zaman diyoruz ya burası Türkiye mi falan. Artık bunlar Türkiye'ye de geçti. Yani Türkiye'ye kıyas ediyorlar ya böyle.
Evet, evet,
Bunlar artık işine nasıl geliyorsa o şekilde yapıyor.
evet,
Neye bakarsan bak her şeyin hilesini yapıyor. Bunlar da yapıyor.
evet,
Yapmıyor diye bir şey yok yani.
evet, anladım.
Ama ben görmüyorum. Veyahut da bunun medyası, bunların medyası yansıtmıyor.
Hmm,
Bizde ne derler? 100 tane medya var. Medyanın her biri televizyonda şakır şakır şey gösteriyor. Ama bunların medyasında kaç tane ne derler gazeteci veyahut da şu bu bir hükümeti veyahut da Almanya'yı yöneten kişileri eleştiriyor.
evet. Bunlarda öyle bir şey var. Evet. Alman medyası tamamen ülkesine, evet,
Yani adamlar sus pus yani ne derler sansür gibi bir şey.
evet, ülkesinin menfaatine yayınlar yapıyorlar.
Evet.
Doğru.
Hiçbir zaman bir yerde bir olay olsa bile ne göstermezler yani.
Aynen.
Görmüyorsun, duymuyorsun, bilmiyorsun.
Evet, evet, evet.
Bu şekilde yaşıyorsun.
Anladım. Peki şu ana gelelim.
Evet.
2020 2025'e gelelim.
Evet.
Hayat şartlarından bahsedelim. Yani şu an bir Türk marketlerine gittiğimiz zaman bu korona öncesi, korona sonrası bayağı bir fiyatlar değişti.
Evet.
Bu durumdan sen nasıl bahsedebilirsin?
Türk marketleri matematik bilmiyor. İlk önce matematik öğrenmesi lazım.
Evet.
Veyahut da Türk marketlere mal veren firmalar matematiği iyi öğrensinler.
Evet.
Ondan sonra ticarete baksınlar.
Evet. Evet.
Ticaret matematikle olur.
Evet.
5 litrelik bir şeyin fiyatı bölü 1 litreyle olmaz.
Evet.
1 litrenin ambalajı vardır, işçiliği vardır. Biraz fiyatı yüksek olur.
Evet.
5 litreyle 5'e çarpıp da 5 litrenin fiyatını verilmez.
Evet. Evet.
Ben bu olayları çok görüyorum Türk bakkalında.
Ben geçen bir kısa bir video yaptım. Kaufland'ı biliyorsun, Alman marketi, bayağı büyük bir marketler zinciri Almanya'da.
Evet, evet,
Orada bir tane pirinç var. İsmini vermeyeceğim şimdi.
evet,
5 kilosu hesapladığımız zaman 7,99'a geliyor. Ve çok da harika bir pirinç.
evet, evet,
Pilavlık pirinç. Ama bizim Türk marketlerine gittiğimiz zaman bu malum marka, çok tanınmış bir marka var ya hani, böyle çiçek resmi var üstünde.
evet, evet, evet.
5 kilosu kaç para abi şu an? 15 euro. 10, 15 ile 18 euro diye biliyorum.
Galiba. 17 falan ben öyle biliyorum.
O civarlarda. Aynen. Yani aradaki farkı görüyorsun.
Evet.
Yani niye bizim insanlarımız bu şekilde kendi insanlarına bu eziyeti yapıyorlar? Ben de anlamış değilim. Bu da acizane benim kendi yorumum olsun. Sen ne diyorsun bu konuda?
Bizim ne derler? Ve biraz kaba olacak da galiba kanımız bozuk.
<laughs>
Yani bu kanda var. Biz birden çabuk zengin olmaya bakıyoruz.
Evet, evet, evet,
Ya birden zengin olalım. Yani Türk insanına bak, genelde öyledir.
evet.
Ne kadar çabuk kısa yoldan köşeyi dönelim.
Kısa yoldan para kazanalım değil mi? Evet, maalesef.
Amaçlı. Tabii kısa yoldan amaçlı olunca da kısa yoldan o zaman ne diyorlar? Müşteri kaybeder.
Evet, aynen, aynen, aynen öyle.
<laughs> Yani tepe takla. Tepe takla gitmek yani.
Tabii ki öyle. Ya şurada şunu da belirtelim yani, tam bu kadar acımasız da olmayalım. Türk marketleri de sonuçta bunu bir yerden alıyorlar, toptancılardan alıyorlar. Onlar da diyor ki ya kardeşim bizimle alakası yok. Bunu toptancının verdiği fiyata biz %20 karımızı koyuyoruz. Bunu da koymak durumundayız. İşçimiz, kiramız, yani giderlerimiz var diyorlar. Onlar da kendilerini öyle savunuyorlar. Yani bir derdiniz varsa gidin toptancılarla konuşun diyorlar. Bana öyle tepkiler geliyor marketlerden.
Evet.
Neyse o konu öyle kalsın. Şimdi derine girdiğimiz zaman çok küfür yiyebiliyoruz. Ben de hiç sevmediğim şey bu.
Yani hayır yani şöyle yani insan elini vicdanına koyacak.
Maalesef bizim insanlarımız yorum yapmayı da bilemiyor bazıları. Hepsini kastetmiyorum. Evet,
Toptancısı olsun, marketçisi olsun, ticaretle uğraşan kişi olsun.
evet.
Yani ne derler? İnce iğneyi kendine ne derler? Büyük iğneyi de başkasına acı hissediyorsa lütfen ona göre davransınlar, ona göre fiyat versinler.
Evet, evet. Değil mi? Aynen. Aynen öyle.
Yani Böyle olmaz yani.
Aynen. Bir de şu konu hakkında senden fikir almak istiyorum. Çünkü sen 45 senedir Almanya'da bu memleketin, bu ülkenin ekmeğini yiyorsun.
Evet.
Burada yaşıyorsun. Ben de aşağı yukarı acizane 23 sene oldu. Biz de öyle. Ona keza. Şimdi geçen bir video gördüm sosyal medyada. Türkiye'den yeni gelmiş bir tane bilgisayar mühendisi, yazılımcı arkadaş, genç bir arkadaş. Öyle bir video yapmış ki resmen benim kanıma dokundu. Diyor ki etimle tırnağımla buradaki gurbetçilerden nefret ediyorum ve tiksiniyorum diyor. Çünkü azıcık bir burayı övdüğümüzü gördükleri zaman diyor bana küfür ediyorlar. İşte sizi istemiyoruz. Niye geldiniz buraya? Gidin siz. Siz burada ne işiniz var? Almanya zaten kötü. Niye geldiniz Almanya'ya gibi yorumlar yaptığı için bütün gurbetçilerden etiyle tırnağıyla tiksindiğini bahsetmiş. Ve ben de buna karşılık bir cevap verdim. Dedim ki kardeşim sen okumuşsun ama adam olamamışsın.
Direkt.
Bütün gurbetçileri aynı kefeye koyup da hepimizden tiksinmen, nefret etmeni ben kabul etmiyorum. Sen ahlakın ve hatta yediği bir tatlı içinde şöyle bir yani üç harfli bir kelime kullanmış. B'yle başlayıp K'yle biten. Yani böyle bir karakterdeki bir insanın böyle bir video yapmasını ben acizane kabul etmiyorum, reddediyorum. Bu yeni gelenler için sen ne düşünüyorsun? Yani fikrin ne?
Şimdi şöyle, yeni gelenlerin genellikle Türkiye şartlarında, Türkiye'nin bazı yerlerinde, bazı kurumlarda veya yabancı kurumlarda çalışıp da gelenler. Mesela çalışmış oradan Almanya'ya gelmiş veya okumuş neyse.
Ve orada okumuşlar işte üniversitede okumuşlar buraya göçmen yasası çıktı ya şimdi.
Ha, orada evet çalışıp da gelen de var.
O göçmen yasasıyla gelip burada iş buluyorlar. Evet.
Türkiye'de çalışıp beğenmiyor yani veyahut da diyor ki ne çoluğumu çocuğumu geleceğini orada arayayım.
Hı hı.
Yani Avrupa'da olsun diye gelenler var yani.
Evet, evet, aynen, aynen.
Tamam, ben bir şey dediğim yok. Herkesin özgür iradesi o.
Kesinlikle, kesinlikle.
Herkes istediği yere gidebilir. Ama buraya gelip de ben yani buradaki insanları aşağılaması veyahut da siz böyle siz şöyle ya şimdi onlar da onu ben eleştirmeyeyim de şöyle eleştireyim.
Aynen. Hah. Birçoğundan duyuyorum ama bunu.
Eğer ki ne çıkarı olduğu zaman o anasında
<laughs> Burayı biplerim.
eğer öyle kişi eğer ki ne vatanını milletini yani ne derler yurttaşını satan kişi bil ki ne o çıkarcıdır.
Evet, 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 evet.
Ya eğer o zaman konuşma kardeşim.
Abi gelmiş tamam mı?
Sus. Evet.
Gece kulüplerinde geziyor tamam mı?
Ya. Ya aynı ben mesela bir arkadaşım gelmiş diyor ki ne ben bir Almanya'ya geldim.
Heh,
Geçenlerde senin gibi birisini gördüm, genç birisi.
evet.
Ben burada nasıl kalabilirim? Dedim sen git kiliseye, o şeye var, papaza.
Hı, hı.
De ki ne ben Müslümanlığı bıraktım, Hristiyan olmak istiyorum.
<laughs>
Sana dedim yani olmayacak şeyi yağdırırlar dedim.
Evet.
Çünkü sen yani onların tam yolundan gittiğin zaman istediğini alırsın.
Hmm.
Bunlar da istediğini almak için bunlar gibi konuşuyor.
Hmm.
Onlar gibi oluyor.
Evet.
Ha, bu zamanla geçer yani.
Evet. Evet. Evet.
Onlardan da geçer.
Ama şunu fark ettim ben Said abi. Türkiye'deki insanlarımız maalesef ki şu son 5 senedir diyeyim ya da bilmiyorum bu seçimlerle alakalı mı?
Evet.
Yani bizlerden gerçekten nefret eder olmuşlar ya. Yani gurbetçilere gittiğimiz zaman orada bize değişik gözle bakıyorlar, arabalarımızı çiziyorlar, kazıklıyorlar bizleri.
Şimdi nefret şöyle
Yani bunu tabii ki iyi insanlarımız da var.
nefret
Onları ayırıyorum, tenzih ediyorum ama geneli böyle bir algı içerisinde.
nefret şundan yani ne diyorlar? Onlar denize düşmüş. Denize düşen insan ne yapar? Yılana sarılır.
Evet,
Bunlar denize düşmüşler, yılana sarılıyorlar.
evet.
Suçlu arıyor.
Sanki biz Türkiye'yi bu hale getirmişiz gibi.
He, suçlu. Ha, ya şimdi Almanya seçime girdi. Almanya yurt dışındaki Almanlar oy kullandı mı? Sana sorayım. İspanya'da, İtalya'da, şurada burada.
Evet, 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 evet,
Kullanıyor mu? Kullanıyorlar değil mi? Ya, bütün dünya milletleri bu oy kullanma sistemi varkana Türk'ün yani gurbetçinin oy kullanmasını niye kıskanıyorlar?
evet, evet. Ya sonuçta bizim de o memlekette hakkımız var.
Sebep ne yani? Yani bu nedir bilin?
Niye?
Esasında kıskançlıktır sendromu.
Evet,
Yani Türkiye'deki insanların senin ya arkadaşım ben 12 ay veyahut da bir sene çalışıyorum. Bir ay ben Türkiye'ye gidiyorum. Rahat rahat izinimi yapmak istiyorum. Yiyip içmek istiyorum. Ama kimseyi de rencide etmemek şartıyla. Ha, var bizde yok değil yani. Bu çıkar yani. Normaldir yani.
evet, evet,
Adam ne derler gösteriş yapma meraklısı insanlar. Onu da çok görmen yani.
evet.
Cahilliğine sahip.
Değil mi yani?
Ama onu gör, hoşgörü yok gibi kendisi cahil oluyor.
Aynen. Katılıyorum.
Herkesi bir şey ne derler terazinin kefesine koyuyor.
Aynen. Aynen.
Bu olmaz yani.
Evet.
Böyle bir şey olmaz yani.
Ben de şöyle bir açıklık getirmek istiyorum. Bu da benim fikrim. Sonuçta biz burada yaşıyoruz. Evet, doğru, haklılar. Ama sonuçta biz o memleket yani buradaki yaşayan Türkler olarak bizi de birileri savunması lazım. O da kim?
Aynen.
Bizim Türkiye'deki hükümetimiz.
Evet.
Biz ona göre oyumuzu vereceğiz ki bize kim bizim için kim güzel politika üretiyorsa biz de ona oy vermek durumundayız. Bizi burada kim çok iyi savunuyorsa Alman hükümeti ya da Avrupa'daki hükümetlere karşı biz de bu oyumuzu kullanmak durumundayız değil mi abi?
Evet. Oyumuzu kullanıyoruz da bizi savunan hiçbir tane siyasetçi yok.
Evet. Yok. Aynen.
Hep bizi satmışlardır.
Aynen. Aynen.
Bugün Finanzamt millete mektup gönderiyor işte. Ben mi sattım?
Heh, evet.
Satan sattı, gitsin sorsunlar.
Evet.
İmzayı atan ben miyim?
Evet.
Ben atmadım.
Evet.
Ha, Bilmiyorum yani.
Evet.
Artık vatandaş herkes kendisi düşünsün bunu.
Kendi karar versin, değil mi?
Kendisi karar versin.
Aynen.
Yani gelip buraya vaat ediyorlar. Seçim vaadi yapıyorlar. Ne diyor? Almanya'da çalıştığınız müddetçe Türkiye'de emekli aylığı alabilirsiniz. Emekli paranızı yatırın.
Evet.
Hani nerede?
Evet.
İşlerine gelirse öyle, işlerine gelmezse yok.
Evet. Evet.
Ben ne diyeyim yani?
Şu an öyle bir şey vardı değil mi vaatlerin arasında?
Ben tabii yani bir sürü vaatleri var ama hiçbir vaatini hiç kimse tutmadı yani.
Bundan 4-5 sene önce de bir bakan gelmişti buraya.
Ha benim yani esas en büyük ricam, isteğim, ben hükümetten bir şey istemiyorum.
Evet. Evet.
Hükümet zaten yapacaksa yapar.
Evet.
Bizim muhalefet partileri irdelesinler. Ne söz verdi bu ülkeyi yönetenler?
Evet. Evet.
Neredesin? İkide bir de tepesine vursun yani. Kardeşim yap desin.
Evet. Evet.
Yapamayacağın işe niye söz verdin?
Evet.
Nerede bu muhalefet?
Evet.
Gözünü sevdiğim muhalefet. Çıkın. Biz diyoruz ki araştırın. Eleştirmen. İyiye iyi den.
Evet.
Ne derler? Kötüye kötü den.
Evet.
Başkasının ne bileyim nesiyle gel. Çık. Genel başkan. Ben de ki ne? Ben Cumhurbaşkanı adayıyım de. Kıçınla göçünle aday gösterme.
Evet.
Benim babam benim ailemi yönetir. Benim abim yönetmez, babam varkana. Baba yönetir.
Evet.
Bizim örf ve adetimizde bu vardır yani.
Evet.
Örflerimizde, adetimizde.
Evet.
Baba dururken oğlan yönetir mi?
Değil mi? Evet.
Baba yönetir. Ben de diyorum ki ne, muhalefete. Kardeşim bırak bu işleri. Eğer ki ne sen o muhalefetin başıysan sen aday ol.
Evet.
Bitti. Olay bu. 40 tane baş olmaz.
Evet. Durum bu. Said abi.
Durum bu. İçimiz esasında kan ağlıyor.
Biliyorum sen çok şey söylemek istiyorsun da.
Kan ağlıyor da çok şeyler ne derler?
<laughs>
El vermiyor.
Evet.
Yani ne derler? Ben ilk önce benim tek şeyim, benim bildiğim kaç sene şu yaşa gelmişim, 62 yaşındayım.
Evet.
Bir devletin yöneticileri, devleti yöneten kişiler devlet yapmaz. Devlet iyi işletmesi lazım, denetlemesi lazım. Kanunu korsun, iyi denetlesinler.
Evet.
Cezasını versin. Herkesin öz ve açık görevleri belirlensin.
Evet.
Reglesi yani nedir?
Evet.
Senin görevin bu.
Evet. Evet.
Belirlesin. Ebidik gübidik şeyler çıkardılar.
Evet.
Ondan uğraşıyorlar. Yazık günah yani. Uğraşacak bir şey bulamadınız siz ya.
Aynen. Aynen. Ben de buradan bir hükümete çağrıda bulunayım mı?
Ben de diyorum ki ne, çıksın muhalefet desin ki ne kardeşim ben bu devlete, bu yönetmeye adayım.
Evet.
Milletvekiline aylık vermesin. Alnından öperim. Bakan, yalnız bakanlara vereceğim desin. İsviçre gibi.
Evet.
İş yapan. Kimdir iş yapan?
Evet.
Bakandır. Devlet bakanı.
Milletvekilleri ne yapar? El kaldırır, el. Ya da görev gelirse o meclise.
Evet.
Saat ücreti alsın. Bakayım kaç tane milletvekili çıkacak oraya.
Evet.
Görelim bir.
Evet.
Yani bir de şey mesela emeklilik şeyinde ben diyorum ki ne, bir alt limit bir üst limit olsun. İkide bir de 6 ayda bir şu ne bu kuruma şunu böyle olmaz. Zam yapıldığı zaman genel olsun. Herkese desin %5 oranında zam yaptım.
Hmm. Evet.
Herkes, her mühüde geçerli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Memurmuş, işçiymiş, şuymuş, buymuş yok.
Evet.
Herkese aynı.
Evet.
%5.
Anladım. Evet.
Neyse ücreti.
Evet. Buradan yetkililere duyuruyoruz.
Kardeşim ikide bir, 6 ayda bir zırt şu toplandı, Türk İş toplandı, devrim şu toplandı, memur sen toplandı. Ne? Bu ne ya?
Evet.
Ne oluyor yani? Böyle şey mi olur? Şu kasa, bu kasa, vırttır zırt. Bize de versinler kardeşim.
Tamam. Konuyu fazla saptırmayalım. Bizim kanalımızın formatı Almanya'da yaşam Said abi.
Evet. Evet.
Şimdi Almanya'da şu anki durumlarda, ekonomik durumda ya da şöyle sorayım.
Evet.
Almanya'nın ekonomisi hala güçlü mü? Burada yaşanır mı? İnsanlarımız buraya gelsinler mi? Hani bu konularda bir ufak bir yorumunu alayım.
Evet.
Ondan sonra benim de hükümete bir sistemim olacak. Ondan sonra videoyu uzatmadan kapatalım.
Almanya Amerika'dan sonra en güçlü ülkedir. Şimdi bunu şöyle değerlendirirsin. Dünyadaki ülkelere baktığın zaman altın varlığı ne kadar? Dünyada en ikinci olan Almanya'dır. Altın varlığı, birikim.
Evet. 2000, bildiğim kadarıyla 2400 ton altına sahip, rezervine sahip.
Evet. Yani birinci Amerika'dır.
Birinci Amerika 2700 tonunu, Türkiye'nin de 600 ton.
Ondan sonra Almanya'dır. Almanya'dır.
Evet.
Bu işte varlıktır bu.
Tabii ki.
Hiçbir zaman Almanya ekonomi, ekonomi dediklerine bakma sen vırtsın. Almanya'nın ekonomisine hiçbir şey olmaz.
Evet.
Ha, ağlamayan çocuğa mama yok.
Evet.
Ağlayacaksın, alacaksın.
Evet.
Bunlar böyle. Politikadır.
Yaşanır.
Tabii canım.
Değil mi?
Tabii.
Aynen. Aynen. Aldım.
Böyledir yani.
Evet.
Hayatta bir şey olmaz Almanya.
Yani devletin verdiği imkanlar, Alman devletinin çıkarmış olduğu yeni göçmenlik yasasından yararlanan, kriterlere uyan, şartlara uyan arkadaşlarımızı tabii ki de buraya bekliyoruz.
Evet. Evet.
Gelmek isteyenler gelsinler. Özellikle sağlık sektöründe büyük bir açık var.
Hayır, onlar gelemez.
Yok, burada yasa çıktı ya abi.
Tamam yasa çıktı da onlar zaten çalışamaz. Bu şartlarda, Alman şartlarında çalışamaz.
Ya o da onu artık onun sorunu bilemem yani.
Gelsin burada çalışsın bakalım.
Bak hemşirelerden gelip de çok dönenler olmuş.
Türkiye evet, laylonluk çünkü Türkiye.
Ha.
Öyle yok. Burada terleyeceksin.
Evet, Almanlar parasını verir, hakkını verir ama karşılığını da alır.
Evet. Alır tabii. Öyle yok.
Evet, evet, aynen.
Laylon lop yok. Ben saat 9'da gideyim işe. 10'da gideyim. Aylığımı alayım yok öyle.
Evet,
Saat 5'se 5'te gideceksin.
aynen, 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 aynen.
8'de de bırakacaksın. Öyle yok. Türkiye değil burası.
Evet, tamam.
Ona göre geleceksin. Yani her şeyi evet, bu gerçektir yani.
Bakın duyun arkadaşlar. Evet. Almanya disiplinli bir memleket.
Disiplin tabii.
Disiplin üzerine kurulmuş. Onun için buraya ayak uydurmak biraz zaman alıyor haliyle.
Tabii mutlaka.
Aynen. Uyduramayan da zaten geri dönüyor.
Evet.
Şimdi arkadaşlar izin sezonu geliyor malum.
Evet.
Şimdi benim anlamadığım bir konuda bu uçak fiyatları, uçak bileti fiyatları. Normal sezon dışında 200, 120 euroya, 200 eurolara uçabilirken yazın bu uçak biletlerinin 650 eurolara, 700 eurolara kişi başı çıkması bizim bu gurbetçilerimize bir eziyettir.
Evet. Şimdi heh.
Bunu bundan 4-5 sene önce buraya bir bakan gelmişti hükümetten. Başörtülü bir bakandı. Bunu buradaki gurbetçiler çok güzel bir şekilde kendisine izah ettiler, durumu anlattılar. Birçok insanımız arabayla Türkiye'ye giderken resmen gurbetten gittikleri için şehit oluyorlar, kazalar geçiriyorlar, ölüyorlar, birçok aile yok oluyor. Ve bu neden oluyor? Uçak fiyatlarının pahalı olmasından kaynaklanıyor. Biz buna bir çare bulunmasını istiyoruz. Hükümetten gurbetçiler olarak tek istediğimiz uçak fiyatlarının yaz sezonunda da makul bir fiyata çekilmesi ve insanlarımızın rahat bir şekilde ekonomik sıkıntıya girmeden ailesiyle birlikte memleketine gitmeleridir. Sıla-i Rahim yapmalarıdır. Bunun için bir an önce hükümetimizden rica ediyoruz. Lütfen bir çare bulun. Çünkü bu normal bir şey değil. İnsanlarımıza eziyet, işkenceden başka bir şey değil. Vesselam.
Ahmetciğim bunun geçenlerde bir konusu oldu.
Bu da benim kendi şeyim, sitemim.
Galiba bir çok çocuklu ailelere bir %15 indirim falan diye gündeme geldi.
Onu bahsettiler ama olmadı ki.
Tamam da satan yanlış yani. Yanlışı ne? 5 çocukluyla benim çocuğum yok. Ne olacak?
Evet. Ha bir de o var.
He, yani eğer adam gibi yasa çıkartacaksan de ki ne %10, %5
Ne alaka değil mi? Herkese pauşal bir fiyat. Tabii ki. Aynen. Aynen.
kişi başı.
Aynen. Ya
Böyle şey olmaz yani. 5 çocuklu kişi fazla mı vergi ödüyor?
neymiş?
Ben de vergi ödüyorum.
Serbest piyasaymış. Bunu uçak şirketleri belirliyormuş.
Öyle şey olmaz.
O öyle bir şey olamaz.
Öyle bir şey olmaz.
Sen hükümet olarak koyar. Ya başta Türk Hava Yolları, Türk Hava Yolları başta insanlara kazık bilet satıyor ya.
Dersin ki ne? Türk vatandaşını herkese yüzde veyahut da de ki ne emekli olanlara de mesela emekli olanlar.
Evet.
Böyle olabilir yani. Ama sen gidip çok çocuklu olan derken ne demek istiyorsun?
Evet.
Çocuk mu satın alalım?
Evet. Tabii o da saçmalık. Aynen.
Saçma yani.
Yapıyorsan tam yapacaksın. Herkese geçerli olacak. Sezonda tamam biraz pahalı olabilir ama çok ekstrem 3 katı 4 katı fiyatlara çıkarmanın da bir alemi yok yani.
Mantıksız bir şey.
Biz de buradan parayı sokaktan toplamıyoruz. Sabah 5'te gidip akşam 8 saat çalışıp alnımızın teriyle kazanıyoruz paramızı. Bunu da gidip uçak şirketlerine ailemizi ziyaret edeceğiz, akrabalarımızı ziyaret edeceğiz diye 4 kişilik bir ailenin 2500-3000 euro uçak biletine vermesi, bir de yanında 3-4 de harçlığını koyacağını düşünürsek yani bir izin 5-6 bin eurolara, 7 bin eurolara patlıyor. Yazıktır, günahtır yani.
Evet, katılıyorum.
Durum bu.
Doğru, doğrusu da o.
Evet, aynen.
İnşallah yetkililerimiz bir yasa veyahut da kanun çıkartırken ne derler? Enine boyuna düşünerek kimleri nasıl incitir, nasıl faydalanır?
Evet,
Yani bunu bir şey kalkülasyon yapsınlar.
aynen.
Ondan sonra yasayı çıkartsın.
Evet, aynen.
Çıkarttım demeyle olmuyor bu işler.
Olmuyor. Evet.
Evet.
Şimdi başlığa biz ne yazalım abi?
45 yıllık gurbetçinin Almanya isyanı desem olur mu?
Evet. İsyan değil de ben şey yani ne derler bir önerim veyahut da kendi düşüncem.
Evet, düşünceleri, Almanya hakkında düşünceleri. Evet, evet.
Evet.
Tamam.
Bana sorarsan ben böyleyim işte.
Evet.
Yani bu şekilde gördüklerim, yaşadıklarım bu.
Tamam.
Ama isteklerim de bu işte şey işte.
Evet. Tamam. Çok teşekkür ederim Said abi.
Rica ederim, ne demek.
Zaman ayırıp evet.
Herkese Bay bay.
Evet.
Eğer ki ne bir kusur birilerini incittiysem özür dilerim. Yani ben kendi özümden, kendi fikrimi söyledim.
Evet. Anladım. Tabii ki, ne güzel.
Evet.
Aynen öyle. Burada fikir özgürlüğü var.
İster beğenirsiniz, ister beğenmezsiniz.
Aynen. Herkesin kendi fikir özgürlüğü.
Herkes, evet, özgür irademden konuştum yani.
Tabii ki. Evet, teşekkür ederiz.
İnşallah iyi olur yani.
Çok sağ olun. Zaman ayırdınız.
Olur.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
Teşekkürler. Sevgiyle kalın dostlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.